Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresinin yedinci ayeti celilesinde Rabbimiz sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verilen kimselerin yoluna. Evet, kimdir bu kendilerine nimet verdiği Cenab-ı Hakk'ın? Bu kimseler kimlerdir sorusuna cevaben önce Tefhimül Kur'an'dan Mevdudi merhumun bir ikazını hatırlatalım, paylaşalım. Diyor ki burada nimet verilen kimseler işte sayısız değerleri asla tespit edilemeyecek dünya nimetlerine gark olmuş, dünyanın hazinelerini, ordularını, tahtlarını, iktidarlarını, dünyalık bütün değerleri ellerine geçirmiş, Firavunların, Nemrutların, Karunların, Belamların ve onların izinde giden Nemrutlaşan kimselerin, Karunlaşan kişilerin yolu değildir. Yani nimet verilenler bunlar değildir. Kastolunan kişiler bunlar değildir diyor. Peki kim bunlar? Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna diyoruz ya ayeti celili okurken. Evet. Kim bunlar? Allah'ın kendilerine nimet verdiği kimseler kimler? Bakınız, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına bir genç Sevban radıyallahu anh geliyor, selam veriyor. Efendimiz onun yüzünde bir hüzün alameti görüyor, izleri görüyor. Selamını aldıktan sonra ne var, hayrola, ne oldu, bir durum mu var gibi sual ediyor. Genç de diyor ki ya Resulallah, yok, hiçbir şey olmadı. Bir derdim, bir hastalığım, bir sıkıntım yok. Ancak bir şey kafamı kurculuyor ve moralimi bozuyor. Biz öleceğiz. Siz de vefat edeceksiniz. Siz ötede Allah'ın sizler için özel hazırladığı makamlarda kalacaksınız. Biz ise Öncelikle cehennemden kurtulma, sıratı geçip cennete doğru yönelme ile karşı karşıyayız. Cennete girebilsek bile siz ayrı makamlarda olacağınız için biz sizi göremeyeceğiz. Halbuki biz sizi görmek istediğimiz zaman geliyoruz ve sizinle müşerref oluyoruz, sizinle görüşüyoruz. Ama sonsuza değin devam edecek hayatta cennetlik bile olsak biz sizden mahrum kalacağız. İşte bu moralimi bozuyor diyor. Efendimiz bir cevap vermiyor çünkü genç doğruyu söylüyor. Allah-u Zülcelal'in bildirdiğine göre, vaat ettiğine göre peygamberler ayrı makamlarda olacaktır. Dolayısıyla gencin bu kuşkusu da isabetlidir. Cebrail aleyhisselam bu olay üzerine Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti celilesini getiriyor. Ve ayeti celilede Cenab-ı Hak şu müjdeyi veriyor. Estağfirullah. Ve men yuti'illâhe ve rasûl fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onları peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin bulunduğu yerde onlarla beraber kılacak. Evet. İşte bu ayeti celile gencin ve genç gibi düşünenlerin, hüzünlenenlerin derdine derman oluyor. Rabbim ulaşanlardan eylesin.